İyi akşamlar dostlar. on bir Eylül iki bin yirmi üçte saat on sekiz on sekizde Kamu Aydınlatma Platformu'na bir sermaye artırım haberi geldi. Sasa Polyester Sanayi A Ş. Baktığımız zaman içeriği ne gözüküyor arkadaşlar? Şarta bağlı sermaye arttırımı S P K başvurusu. Peki ne diyor burada arkadaşlar? Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet, daha önce yapılan bir açıklama arkadaşlar. Sadece güncellemesini yapmışlar. Toplam arkadaşlar sermaye arttırım miktarı yirmi üç milyon yüz on bir bin altı yüz seksen dört lira. Bu da mevcut sermayenin sıfır virgül kırk üçüne tekabül ediyor. yüzde sıfır virgül kırk üç, yüzde bir bile değil. Bu ne demiş? Artırılacak sermayenin tahsis edildiği kişi paya dönüştürülebilir tahvil sahipleri arkadaşlar. Burada yani kişilerin tahvilleri var. Bu tahviller karşılığında bunlara hisse senedi verilmiş. Yani sermayeden belli miktar pay verilmiş gözüküyor. Şimdi ne diyor? Yönetim kurulunun yedi Eylül iki bin yirmi üç tarihi uyarınca, tarihli kararı uyarınca çıkarılmış sermayesinin şarta bağlı sermaye arttırımı yapılarak e, toplam arkadaşlar işte beş milyar iki yüz doksan sekiz milyondan beş milyar üç yüz yirmi bir milyon T L'ye yükseltilmesine ilişkin izin alınması ve ihraç belgesinin onaylanması amacıyla on bir Eylül iki bin yirmi üçte Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuştur. Gerçekleşecek şarta bağlı sermaye artırımı kapsamında mevcut ortakların yeni pay alma hakkı tamamen kısıtlanacak. Bakın yeni arkadaşlar mevcut ortaklar herhangi bir şekilde almayacak, bunların alamayacak ve ihraç edilecek payların tamamı iki bin yirmi üç yılı Eylül ayı içinde dönüştürme hakkını kullanmak isteyen paya dönüştürülebilir tahvil sahiplerine tahsil edilecektir arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.